Recep'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Ay, Clash Royale'in kaçıncı bölüm olduğunu unuttum ama arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, dostluk savaşı attı arkadaşımızdan biri. Kabul ettim. Savaşalım bakalım. Kim kazanacak? Arkadaşlar bu videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. <coughs> Pardon arkadaşlar. Başlayalım, başlasın yani. Felaket Kulesi çok işe yarıyor. Siz de kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yani cehennem ejderhası gibi işe yarıyor. Şöyle yapalım. Bunlar bir dursun. Şu an cehennem ejderhası da var arkadaşlar. Onun için yenemeyebiliriz. Cehennem ejderhası var. Cehennem kulesi bende var. Ve aldı. Yani bu cehennem ejderhasını engelleyemeyiz arkadaşlar. Tabi şey yok. Ee, neydi adı? Minyon sürüsü. Yoksa engelleyemeyiz. Şimdi felaket aman e, ejderha işte cehennem ejderhasını kullanacak. Onun için biz yavaştan Pekka'yı bir atalım. Kullanmazsa şimdi kullanır büyük bir ihtimalle. Onun için biz buraya bir felaket kulesini kuralım. Pekka en azından ona bayağı hasar versin. Yani vursun. Tamam. Cehennem kulesine, cehennem kulesi cehennem ejderhasına vuramadı. Cehennem kulesi aldı. Büyük bir ihtimalle. Evet aldı da. Hadi barbarlar alırsınız. Alamadılar. Aldılar. Alamadılar. <laughs> Otostop. Savaş bir an önce bitse de biz normal savaşımıza başlasak. Değil mi arkadaşlar? Şuna bir durduralım. Yoksa kuleye bayağı hasar verecek. O sonra alamayız. Cadı biliyorsun. Tamam arkadaşlar, cadı öldü. Ee, Ne diyecektim arkadaşlar? Bakmayın. Şuraya bir öfke basalım. Alam. Neyse, iyi oyundu. Bravo diyelim. Ve savaşta o yenmiş olsun. Ama biz devam edelim gene savaşımıza. Cehennem ejderhası var. Bir gelecek buz büyücüsü var arkadaşlar. Seviyesi önemli değil de buz büyücüsü yavaşlattığından dolayı lav tazı çıktı bana. O gün videoda video atmayı unuttum. Videoda değildim yani. Şimdi başlayalım. Hadi bakalım. Yenebileceğiz miyiz? Bol şans diyelim. Yenebileceğiz mi? Önce o başlasın. Yani bekleyelim başlamasını. Beni destekledi biri. Kim acaba? Arkadan büyücüyü atalım. Adam ya başlayacağı yok adamın. Biz de buradan Pekka'ya atalım. Öbür tarafı koruyacak barbarlar var. Başka bir şey yok arkadaşlar. Maalesef o kuleyi alamadık. Arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Yenmeye çalışacağız. Yenelim. Ben arkadan yavru ejderi koyacağım arkadaşlar. Yavru ejderi hayır. Buradan da büyücüyü atsam güzel olur. Kuleyi alamazlar ama yani barbarlara olur. Şuraya bir çarpalım. Şimdi onları alacak benim bir şeyim de yok. Neyse, Valkyrie oraya bir kez ya da iki kez olsun olsun. Arkaya yavaştan biz Pekka'yı koyalım. Yavru ejderle e, büyücüyü atacağım arkadaşlar. Hem yavru ejder e, şeye sıkar. Minyon sürüsüne. Büyücü de minyon sürüsüne sıkar. Hmm, şimdi tamam. Tamam.
Şöyle yaptık mı kule bizdedir herhalde. Değil. Alamadık. Ah, iyi arkadaşlar. <clears throat> O da bir tekrar Pekka atalım. Tekrar büyücü atalım. Minyon sürüsünü atarsa evet attı bile. Neyse biz o kuleyi aldık. İyi oyun yazalım. Yendik. yirmi dokuz kupayla gümüş sandığı aldık. iki bin yüz elli bir kupa. Arkadaşlar eğer e, adını sekizinci arenaya çıkarsam sekizinci arenanın videosunu atacağım. Çıktığımın yani. İnşallah çıkarız. Bol şans, teşekkürler. Biz Pekka'ya atalım. on iksirimiz de olsun. Biraz da süre geçsin. Ya da ejderhaya atalım. Pekka'ya atarsak iskeletler engelleyebilir. Bence ejderhaya atalım arkadaşlar yani. En mantıklısı o. Şöyle yapalım. Şuraya da barbarları atalım. Yanlış yaptık. Prens olduğunu bilmiyorduk. Felaket kulesini buraya koyalım da bari kuleye almasın. Yani hasar vermesin. Kuleye vuramadı bizim barbarlar. Burayı böyle çarpmayla engelleriz. Biz yavaştan şu arkaya atalım. bin iki yüz elli sekiz, bin iki yüz yetmiş beş kulemin canı. Arkadaşlar geçen bir savaş yapıyordum. Yani yapmıştım. Kulenin canı kalmıştı. otuz kaç kaldıydı arkadaşlar. Ondan sonra <laughs> bir okluk canı kalmıştı. Ya ben de ok attım. Aldım yani açıkçası. Büyücüye, cadı büyücüye vurmasın, o yeter. Pekka'yı öldürdüler. Arkadaşlar. Neyse biz o kuleyi alırız. Büyük bir ihtimalle. Evet aldık. Adam da var yani. Prensi var. Bizim de felaket kulesi, kulemiz var. Felaket kulesi şuradan geriden atarız. Buraya felaket kulesi, öbür tarafa da prens atarsa prens attı biliyordum. Böyle engelleriz artık. Böyle engelleyelim arkadaşlar. Şu, aa çarpmayı yanlış.
Adamda minyon sürüsü vardı. Büyücüyü kullanalım. Bir de şu engellemek için ee, ejderhayı kullanalım. Adam dokuz canı kaldı kulemizin. Yani her türlü alır. Şuradan Pekka'ya atalım. Minyon sürüsü atamaz. Yani kullandığı için. Hı. Şimdi şöyle yapacağız. Ah, büyücü attık. Çarpmaya atacaktık. Çarpmayı buraya atalım. Büyücüyü yanlış yere attık aslında arkadaşlar. Büyücüyü işte minyon sözünü atacaktık. Şöyle durduralım. Yenemeyebiliriz. Yani insanlık halimiz. Arkadaşlar bu oyunun böyle bug'ını sevmiyorum. Her sizde de oluyordu. Böyle olunca ben sinirleniyorum. İnşallah alırız, kazanırız. Ah, yanlış oldu. Yani biz alamadık. Yani berabere kaldı. Neyse bu da iyi oyundu. Bir savaş, iki, iki savaş sonra videoyu bitiririm be arkadaşlar belki. Belki teşekkürler dedi. Şimdi ne atak? Büyücüyü atalım. Eğer adam baş, yani başladı. Başlamazsa diyecektim. Şuraya ejderhayı atalım. Arkaya şey iksir toplayıcısını atalım. İksir toplayıcısını atmıyorum arkadaşlar. İki savaştır. Farkındasınızdır. Olsun, tamam, bir tane vurdu. Şurayı şöyle çarptık. Böyle olmasına gıcık, ol gıcık oluyorum arkadaşlar. Şuradan Pekka yavaşça atalım. Pekka yavaştan gidene kadar iksir toplayıcısı şeye attı. Ben iksiri verdi. Öldü. Yani adam öldürünce tabii. İşte böyle donmasa Öfkeyi şimdi atabilirim. Zaten. Şöyle bir çarpalım. Bir kez vur. Bir kez vurdu. Güzel. Büyücü de iki kez vurur ölür. bin üç yüz üçe bin üç yüz doksan dört. Yani bin üç yüz doksan dört yapamazdı. Neden yaptı? Goblin kulübesi vardı arkadaşlar. Onun için yaptı. Biz bunu buraya koyalım da alev topunu atınca oraya hasar vermesin. Barbarlara atmak zorunda kaldım. Ejderhayı da atardım da. Yani aslında o aradığından ölür. Çarpmayla hepsini halt ettik. Büyücü ölmez. Aa, öldü. Şuraya bir öfke basacağım arkadaşlar. İksir toplayıcılar hızlı versin diye. Yeni güncellemede öyle oldu galiba arkadaşlar. Mecbur buraya bunu atacağım. Sonra şuraya da felaket kulesini atacağım. Kule alırsın. Alır yani. Bravo. Alıyordu. Engelledik. Evet. Yine Valkür attı. Biz buraya bunu koyalım da ne olur ne olmaz. Yine de adam kazanacak. Yani evet. Allah. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.